Instagram yasağından sonra Roblox da yasaklandı. Ondan önce Wattpad yasaklanmıştı ve diğer platformlar için de yasaklanır mı, yasaklayabiliriz, dikkat edin, ayağınızı denk alın falan diyorlar. Baktığımızda bu tavrın ekonomiye iki ana zararı var. Yatırıma iki ana zararı var. Bunlardan bahsedeceğim. Bakıyoruz mesela en son TikTok'la ilgili bir konu vardı. Hüseyin Yayman, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecra Komisyonu Başkanı neler demiş bakalım.
Ben TikTok kullanmıyorum. Bana Hatay'da, Ankara'da, Adana'da, Mersin'de, İstanbul'da sokakta gören insanlar diyor ki, aynı vekilim diyor, bu TikTok'u kapatırsan cennetin kapısını aralarsın. TikTok maalesef şeytanın avukatlığını yapıyor ve toplumda artık TikTok paylaşımları bir nefret objesine dönüşmüş durumda.
Şimdi bakıyorsunuz her şeyden önce bir devlet insanına yakışmayacak bir lakaytlık var. İşte bakarız, ederiz, bana böyle dediler, şöyle dediler, hmm falan diye böyle bir parmak sallama var. Bence ciddi devlet görevlilerinin böyle parmak sallama gibi sözler söyleme dışında hukuka dayalı, kurala dayalı, ilkelere dayalı ve varsa hani politikalarına dayalı konuşmaları lazım. Buradaki üslup çok can sıkıcı. Bu lakayt üslup çok can sıkıcı. Baktığımızda bir muğlaklık var her şeyden önce. Yani bütün o yatırımcıyı, iktisatçıyı, iktisadi aktörleri aynı zamanda sadece yatırımcı parası olan değil, tüketiciyi de korkutan bir şeydir bu lakaytlık. Şeffaf olmayan ortam, bu belirsizlik ortamı. Ne olur bu belirsizlik ortamlarında? İnsanlar paralarını harcamaya korkarlar. Parası olan insanlar da daha güvenli yatırımlar yaparlar. Gidip normal yatırım, birazcık riski yüksek yatırımlar yapmazlar. İki nedenden dolayı Türkiye'ye para gelmez, Türkiye'ye yatırım yapılmaz diye iddia ediyorum. Bunlardan birincisi bu sosyal medya yasakları ile ilgili. Şimdi Instagram yasaklandı ve diğerlerinde ne olacağı belli değil. Bir muğlaklık yarattılar. Yasaklayabiliriz, kurallarımıza uyun falan dediler. Bütün yatırımların pazarlaması, dijital pazarlaması, satışı, bunlar hep iletişimi, bunlar hep sosyal medya üzerinden yürütülen şeyler. Yani Instagram'dan reklam yapılıyor, tanıtım yapılıyor, TikTok'tan tanıtımlar yapılıyor. Bunlar üzerinden yürüyen bir dijital pazarlama, dijital marketing dünyası var. Siz düşünün, Türkiye'ye yatırım yapmışsınız. E bir marka getirmişsiniz. Bu marka için işte bir reklam planınız var. Instagram'da tabii bunun içinde. Sonra bir sabah bir uyanıyorsunuz, Instagram kapatılmış. Şimdi bu kadar plan, para boşa gitmiş oluyor. Tekrar bu planı yapmanız gerekir. Böyle bir ortamda yurt dışından firmalar, yabancı yatırımcılar Türkiye'ye gelme konusunda çekince gösterecektir. Bu tabii ki Türkiye'deki firmalar için de geçerli. Türkiye'deki firmalar da ne yapacağını bilmez halde şu an. Yani nasıl yap- yatırım yapsak, neye reklam harcaması yapsak, neyin pazarlaması yapsak diye kara kara düşünüyorlar. Türkiye'yi böyle bir ortamın içine sürüklediler. İkinci konu, bu kadar kolay kuralların değiştiği bir ortamda da yatırımcı gene çekingen olur. Yani Siz bir gecede Instagram'ı kapatıyorsanız gecede vergi de getirebilirsiniz ki bazen oluyor bunlar. Bir gecede bir regülasyon getirebilirsiniz. Bir kuralı değiştirebilirsiniz. Ben o kadar yatırım yapmışım, plan yapmışım. Bir hesabım var, kitabım var. Siz geliyorsunuz bir gecede değiştiriyorsunuz. Hiç sormadan, hiç haber vermeden. Böyle bir ortamda, böyle bir belirsizlik ortamında yatırım, dışarıdan yatırım da gelmez. Dışarıdan para da gelmez. Yurt içindeki parası olan, sermayesi olan yatırımcı da yatırım yapmaya çekinir. Tüketici de buna göre kendini ayarlar ve, ve Türkiye'yi böyle bir belirsizlik içine sokuyorsunuz yaptığınız hamleler yüzünden. Yani bir hukuk devletinde kurallar bellidir. Bu kurallar içinde hareket edilir. Ben şundan duydum, bundan duydum, şöyle olabilir, böyle olabilir. Ayağınızı denk alın demek şimdi insanlar ayağını denk alır. Yatırımcı da ayağını denk alır. Ama bu ayağını denk alma ekonomiye bir şey kazandırmaz. Zenginliğe, o ülkenin refahına bir şey kazandırmaz. Yoksa insanlar tabii ki zaten ayağını denk alıyorlar sizin tehditlerinize, sizin sözlerinize. Dolayısıyla bu Türkiye'nin birkaç gün içinde içine sokulduğu bu sosyal medya yasakları ortamı Türkiye'nin ekonomisine de zararlıdır. Kısa vadede değil sadece, orta vadede de zararlı. Şimdi siz çıksanız bir açıklama yapsanız, deseniz ki hayır hiçbir platformu kapatmıyorum, Instagram'da açıyorum deseniz bile güven kayboldu. Yani üç ay sonra siz tekrar çıkıp diyebilirsiniz ki bu Instagram'ı biz kapatabiliriz, ha ona göre ha, diyebilirsiniz. Bu kaybolan güven yerine kolay kolay gelmiyor. Maalesef Türkiye'nin güveni kayboluyor, Türkiye'nin parası kayboluyor, Türkiye'nin refahı kayboluyor, yatırım gelmiyor, yatırımcı çekingen davranıyor. Böyle bir Türkiye içerisinde de biz ekonomik krizden çıkmaya uğraşıyoruz. Bence bu mümkün değil.